Beyazlar beyaz oldukları için siyahlara, zenginler zengin oldukları için fakirlere, bilginler bilgin oldukları için halk tabakalarına, işverenler işveren oldukları için işçilere, yöneticiler yönetici oldukları için yönetilenlere üstün olamazlar. Ancak inançlılar inançsızlara, adaletliler zalimlere, faydalılar zararlılara, bilgisini toplum yararına kullananlar sömürüye alet edenlere, alçak gönüllüler kibirlilere üstünlük sağlayabilir. Böylece inanmakla yükümlüyüz.